Kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü'ne dair bir farkındalık buluşmasında birlikteyiz.
Ben bunun şahsen bir duruş, kültür ve anlayışla alakası olduğuna inanıyorum ve TEMSA olarak da biz şiddetin kayıtsızlıktan, eşitsizlikten beslendiğine inanıyoruz.
Kadına yönelik şiddetle mücadelenin bir insan hakları, yani çok temel bir insan hakkı talebi olduğunu, dolayısıyla her birimizin de şiddetsiz hayata sahip olma hakkı olduğunun altını çiziyor.
Onların önünde her zaman bir hedef ve onların e, ulaşabileceği bir e, platform yaratmak istiyoruz.
Rol model olmayı değil de ilham vermeyi çok seviyorum ben. En pozitif yerden ne katabilirsem ve kattığımda onun gözündeki ışıkları görebildiğimde benim hayattaki yolculuğum benim için daha keyifli oluyor.
Sizlerin de desteğiyle kadınların gücünü elde ettiğimiz başarılarla göstermeye devam edeceğiz.